İlgili departmana gönderiyorsunuz da bilgili departman arayıp benimle pazarlık yapıyor. %40'ını verelim, gerisini veremeyiz. %45'ini verelim, gerisini verelim. Bir randevu ücreti 80 lirayken bir insanda nasıl 650 lira ekstradan fazla para alınabiliyor ve iki araç için ayrı ayrı? Hak mı bu? Hukuk mu bu?
Dediğim gibi ben ilgili departmanımıza aktarıyorum. Birazdan arayıp yardımcı olurlar beyefendi.
Siz arıyorsunuz, ben arıyorum, her seferinde ayrı ayrı isimler çıkıyor, aktarıyoruz diyorlar, sonra arayıp geri kapatıyorlar ve numaramı engele atmışlar. Şu an başka numaradan arayıp görüşüyorum.
Tamam, ilgili departman arayacak beyefendi sizleri. Benim yapabileceğim bir durum yok.
Tamam, peki sizin ilgili depart ben sizle görüştüm ama mesela diyelim şu an sizle görüştüğüm gibi şu an aracımı muayeneye sokmak için sizle görüşüyorum. Bu randevuyu sizle gerçekleştiriyorum ve siz hakkınızdan fazla nasıl 650 milyon para talep edebiliyorsunuz ve bunu alıyorsunuz?
Beyefendi, ben farklı departmandanım. Bunun için ilgili departmanımız var. Orası ilgileniyor.
Tamam, siz 650 milyon ücret mi alıyorsunuz?
Orası yardımcı olacak. Beyefendi, dediğim gibi ilgili departmanımıza ilettim. Farklı departmandanım ben.
Tamam, millet arasınlar o zaman.
Tamamdır.